Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine Sihirdar Vadisi'nde Evelynn'le Jungle oynuyoruz. Bakalım yine Sihirdar Vadisi'nde TR serverında bizi ne gibi garip olaylar bekliyor. Hep beraber tanıklık edelim. Çok güzel, kanı bizim Jhin aldı. Tebrik ediyorum, tebrik ediyorum. Çok güzel bir kill aldı. Şimdi yeni meta olan orman dönmeli başlayacağım. Önce kuşları alacağım. Sonra kayacıları alacağım. Ondan sonra red alacağım. Bu şekilde kırmızı güçlendirmem daha fazla üzerinde kalmış olacak.
Açan
Seriden şöyle kayacılarımızı alalım. Şimdi red alacağız. Red'den sonra üst ormana çıkacağız. Üst ormanı döndükten sonra yampiri. Yampiri'den sonra da eğer müsaitse top lane'e ya da mid'e bir gank atacağız. Bakalım. Hemen yukarıya kurtlarımıza doğru gidiyoruz. Kurtları da alalım. Ulan güzel de dövdü ha. Canı full diye Zed'e gitmedim ama Zed'i öldürdü vallahi. Şöyle şöyle bir Zed'e bakalım. Geliyorum. İkisi de pot bastı. İkisi de birbirini oynayacak belli ki.
lanet.
Aha.
Kendini Evelynn'e bırak. Seyircinin acısı.
Ulan senin ben korkutuna seni öldüreceğim ya. Boşuna uğraşma sen. Anam lan nasıl kaçtı bizden be. Tüh. Son anda hemen korkut attı tepeme ya. Dur bakayım, senin kuşların duruyordur. Oynatmazsın sen bize ya.
Sonuçta ikisi de.
Çok güzel. Jhin çok güzel oynuyor. Hemen şunun kuşunu alalım. Oo, geldi gördü bizi ya. Aha aha aha, burada burada. Şöyle bir yürüyelim.
Bakalım en çok ne olacak? Cenneti sevdin mi? Bir de cehennemi gör.
Gel gel. Nereye gidiyorsun? Daha beraber yeni başladık. Nereye gidiyorsun? Gel. Bir kill, bir asist. Üstüne redini çaldık. Kuşlarını çaldık. Geri düşürdük. Şu an bizim için gayet ideal. Orada Zed'i de dönüp kesebilseydim. İşte sıçramı kaçırdığından oldu bunlar. Yampiri'yi de alacağım. Yampiri üstünlüğü de vermek istemiyorum. Hemen buradan Yampiri'yi de aradan çıkartalım abi. Ver şu Yampiri'yi bize. Ver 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 ver. Tamam. Şimdi hemen Blue'umuzu alıyoruz. En iyi ormancı ormanını dönmeyi ihmal etmeyen ormancıdır. Yegane kaynak temeliniz budur sizin. Ormanı döneceksiniz abi. Yani gidip lane'de milletin minyonuna, XP'sine salça olup onları takım arkadaşlarınızı geri düşürmeyin. Gelin burada uğraşın. Benim şu an bir şekilde 6. seviyeyi olup buna bir şeyler yapabilir miyim? Yaparız sen de ya. Ben sana güveniyorum.
Yeterince oyalanın. Bir ipucu versene.
Ney? Ne yapacaksın kanka? Ne yapacaksın kanka? Bizi mi keseceksin? Hemen şunu da alalım şuradan abi. Herkes hak ettiğini alacak abi. Bu maç böyle. Şuradan kuşumuzu aldıktan sonra 6 leveliz. Öyle bak.
İşte böyle tatlım.
Önceden şu hareket vardı. Şöyle tık vuruyordun şuradan. Zaman kazanmak için bir şeydi bu da. Sebebi şeydi. Daha önce Evelynn'in Q'su bir şampiyona ya da orman canavarına isabet etmezse 7 saniye falan sürüyordu. Daha sonra etse de etmese de 3 saniye düşürdüler. Abi Allah'ını seversen ya. Şimdi hemen şuradan dönelim. Ne yapıyor? Garanti killimizi alalım, boşver. Bak şimdi o bize doğru gelecek.
Nasıl yapıyor amına koyayım ya?
Çok temiz. Şimdi sen aklınca o kuş kadar beyninle oraya mı girdin? Gel. Gel canım benim, gel gel. Ulan ne?
Orada bekle.
Biz yanlış oynadık orada, pardon. Aa, asist geldi. <laughs> O da gitti. <laughs> Güzel oldu, güzel oldu. Tamam, sıkıntı yok. Güzel bir dip atmışız biz. Hemen redimi alayım. Redimi aldıktan sonra bota gank atayım. Abi burada yani ben genellikle orman oynarken şu şekilde oynuyorum. Kendime örnek veriyorum. Yani bütün lane'lere gitmeye çalışıyorum ama X1 lane'i işte ne bileyim bot, top, mid herhangi bir lane'i böyle oraya daha çok oynuyorum. Onu daha çok geri düşürmek istiyorum. Bunlar herhalde buraya girecek abi. Ben sana oradan gidemem zaten. Oradan gidersem sen beni üzersin. Ne yapmam lazım peki? Şöyle şuradan bir görüş açalım. Hı. Oh oh oh, maşallah maşallah. Biz ne yapacağız peki ya? Şu mavisi varmış. Mavisini bir aşıralım mı? Bu nerede de mavisi burada almamış?
Aa, yalnız mı kaldın?
Hatta maviden sonra şu Gromp'unu da alayım. İyice delirteyim onu. Red'ini çaldık, kuşunu çaldık, mavisini çaldık, Gromp'unu çaldık. İyice şok geçiriyordur garibim. E bunu da aldık. Aha geliyorum oraya. Aha geliyorum oraya. Korkma, geliyorum.
Biraz rahatlaman lazım.
Gel gel, sen de gel. Onu da alırdık da duvarı kurtardı kendisini. Sıkıntı yok, şunu alayım. Bak bunlar beni yoruyor. Gösteriyor çünkü beni. Buradan şöyle görünmez olup. Buradan Zed'e gider miyiz? Gideriz abi, Zed'e gideriz. Bakayım Zed'e nasıl gideceğiz şimdi göreceğiz.
İşte böyle tatlım. Direnmene gerek yok.
Ah, eğer o sıçrayı vurmasaydık yorardı onu. Bakayım oynayacak mısın sen ona? Ulan.
Bekle beni şekerim.
Aa! Gölge muhabbetine kurtuldu ha. Tam gölgesine denk geldi. Oynar mısın? İşte bakıyorum oynar mı?
Bir öpücük versene.
Ben kaçacağım ki kanka, boşuna uğraşma. Benim ayakkabım var. Ben kaçtım oradan.
Sana neler yapacağımı bir bilsen.
Abi! Ejderi vermek istemiyorum ya. Güzel. Abi ejderi vermek istemiyorum. Geliyorum. Sen adamsın Ahri ya. Vallahi sen adamsın be kardeşim be.
Kendini Emre'ye bırak. Kalbini hiç
Abi ben ne yapayım hangi? Alamadık ya. Ejderi alamadık ya. Ejderi alamadık. Neyse neyse biraz ormana dönelim. Bakın o kadar geri düşürdüğümüz adam bizi yakalamış. Eğer biz o baskıyı mide kurmasaydık büyük ihtimal Ahri'yi biraz üzerdi Zed. Şimdi hemen seriden mavimizi alalım. EVELYNN iyi hoş da tek sıkıntısı böyle çoklu kamplarda fazla bir şey yapamıyor. İşte böyle bireysel objektiflerde biraz erken aşamada zayıf kalıyor. Tek başına ejder alma konusunda olsun, işte kurtçukları alma konusunda olsun biraz zayıf kalıyor. Ama işte mesela Fiddlestick öyle mi? Biz sana ne yaparız Zed? Şöyle bakayım bir sıfatına. Bir şey yapabilir miyiz sana? Mesela bu ormanına gidiyor. Muazzam.
Biraz rahatlaman lazım.
Ah ben seni bir yakalasam ya.
Eskiden yalnızca biraz acı yetiyordu.
Biz bir türlü dengeyi kuramadık. Yani hem kill alıyoruz, sonra kill veriyoruz. Bu dengeyi kuramadık. Baksana 5 asist, 5 kill, 5 ölüm. Biraz şanssız anlar yaşıyoruz. Neyse her zamanki gibi yine ormana yatırım yapacağız. Şöyle gel gel gel. Ya bu arada ben çok yüksek liglerde oynamadığım için şu an bu ligin gerçek adamıyım. Yani gümüş oyunu şu an gümüş 2 falanım herhalde. Aynen gümüş 1 olamadık, maçı kaybettik. Bazen yorumlara yazıyorsunuz. Ya işte orada onu yapmayacaktın da bunu yapacaktın. Ya kardeşim ben zaten onları yapabilsem <laughs> sizce bu elo'da olur muyum? Bir düşünün. İşte mesela kendi bildiğimce bir şey söylüyorum. O öyle değil de böyleydi. Ya kardeşim ben böyle biliyorum. Ama belki yanlış biliyorum. Ama bana bunun doğrusunu söylemiyorsunuz. O öyle mi olur? O öyle mi söylenir? İşte gümüş tavsiye eder. İşte bronz tavsiye eder. Ben bu kadar biliyorum kardeşim. Benim bildiğim oyun bu. Ya bir Garen şimdi sen bize geldiydin, biz de sana bir gelelim gel. Sen buradasın bu arada, ben seni biliyorum. Ve onu öldüreceğiz.
Bir öpücük versene.
Gel gel. Güzel. Arkandayım arkandayım, korkma gel.
Ben kalp kırmam. Göğüs hadi dokun bana. Yine oynarız.
Peki. Aklı başına gelsin dedin. Bir daha bize öyle şeyler yazmasın. Aslanım benim. Ya alırım aklını. Bir beyza atayım.
Taz.
Oynamayacağım. Oynayayım ya da oynayayım dur. Dur oynayayım. Öldürtmeyelim adamı. Güzel.
Kendini Emre'ye bırak.
Güzel. Orayı da aldık götürdük. Gayet iyi. Ya alırız ejderi. Hele gel şu bedava şeyi alalım ya. Ulan dur. Ulan tek yiyeceğiz. Neyse tamam, geliyorum geliyorum. Pardon. Zed gelirse tekler bizi. Gel alalım alalım gel.
Biraz rahatlaman lazım.
Kardeşim gider misin buradan? Sen ne yapıyorsun şimdi? Ne yapıyorsun? Neydi bu? Abi şimdi ben ölürsem ağlarım bak ha.
Aramızda bir şeyler var sanıyordum.
Ulan Mel. Başıma ne geliyorsa bu Mel'den geliyor. Şimdi ben eğer şuraya gidersem burada Zed'i teklerim. Hadi. Vallahi bu nasıl bir vuruş lan? Helal olsun sana lan. Lux oyuncu Lux. Diyorum ya abi, yani adam orman kamplarını almakta güçlü. Yani hero güçlü. Bu garibimin oyun bildiğinden değil yani. Hero güçlü. Şimdi mesela ben Evelynn'le herhangi bir objektif almaya çalışırken şunları düşünüyorum. Ya buradan sonra canım ne olur? Buradan sonra canım azalır mı? Azalırsa biri gelirse beni burada keser mi? Ama böyle değil ki. Oturduğu yerden basıyor W sürekli, korkusundan yampiri de alamamış. Sürekli can çekip orman dönebiliyor.
Sevecekler.
Efektif olmaya başladı hafiften. Şimdi sen buraya gelirsin kanka. Ben şu senin mesela geliyorum, ben oraya geliyorum.
Göz...
Buradan buna görünmeden nasıl bakarız? Göründüm mü? Göründüm.
Sana neler yapacağımı bir bilsen.
Aklın başına gelsin. Gel alalım kuleyi gel. Gel kuleyi alalım gel. Zed'e dirlik vermiyoruz. Fark etmez Z yazalım. Sabahtan beri aynı garip garip yazılar. Şöyle bir gidelim hemen. Ne yapalım? Rabadon'umuzu alalım. Evet, doğru bildiniz. Yani aslında ufaktan bir Mejai'nin alt itemini almak istiyorum. Niye? Çünkü belki stekleriz artık bu seviyeler bizim hasar çıkartıp kill toplayabileceğimiz seviyelerdeyiz şu an. Mesela 13. levele gelmişiz. Rabadon bitmiş, ayakkabı bitmiş, lich puan bitmiş. İşte ne bileyim bir tane infilak değneği almışız. Şurada ne yapalım? Bir şeyler yapalım mı? Dur bakayım, belki orada bir kill toplarız. Şöyle bir şurayı açayım. Herhangi bir görüş varsa. Biliyorsunuz yani bu şeyler bizi çok göstermez. Normal totemler bizi göstermiyor. Buraya kadar geldim. Bir bedavacılık seziyorum burada. Evet, oynayalım abi. Ya gerek yok, şurayı biz açalım da oyunumuzu bitirelim. Arkadaşlar bir oyun bitiyorsa Allah'ını severseniz lig ne olursa olsun bitirin gitsin. Çünkü oyunun dönme ihtimali muhakkak oluyor. Sonra oturup ağlıyoruz.
Dokunabilirler ama bakamazlar.
Nereye gidiyorsun lan? Ne dedin oğlum? Bunlar da işte kendince eğleniyorlar abi, ne yapacaksın?
Versene.
Nasıl oldu? Güzel mi? Hah. Hah. Ez abi. Hemen bitir, hemen bitir abi. Hemen bitir. Uğraşma abi, bitir. Oyun bitiyorsa bitir, hiç bekletme. Herkesin eline sağlık. Çok güzel bir maç oldu. Ben gayet tadında buldum bunu. Kaç dakika abi? 22 dakikada maç bitmiş. 23 dakikada maç bitmiş. Bir hasar tablosuna bakalım. Hasar tablosuna baktığımızda da 16K bir hasar vurmuşuz. Gayet iyi bizim için. Umarım hoşunuza gitmiştir. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.